Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Evet. Giriliyor. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Şunu da değiştireyim. Evet, girdik. Evet arkadaşlar. Ay, çorabım çıkıyor. Evet, gece olmuş. Evet. Nereye? Heh. Uyuyoruz. Ne? Ama dışarısı niye gece? Şunu kapa. Işık lazım bize. Yarın gelip bakacağız.
Ceren kapıyı aç.
Niye?
Aç.
Ne? Aa, o kahve kimin? Azıcık içeceğim. Azıcık minik minik içeceğim.
Bırak.
Evet arkadaşlar. Gidiyor. <laughs> Evet.
Allah'ım burası niye açık ya Rabbim.
Evet. Öne girdik. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar. Şu... Evet, sular gitti. Gece oldu. Şimdi uyuyalım.
Ama niye? Caner niye uyuyamıyoruz?
Ne?
Uyuyamıyoruz. Gece oldu.
Ne? Gece mi oldu?
Evet.
Bakayım.
Bak şimdi. Bak.
Gece olduysa yat.
E, yatılmıyor.
Ver az.
Dur bak. Bak şimdi. Bu çıkıyor.
Anne ben bu kahveyi balkonda içeyim.
Bu çıkıyor bak Caner.
Ne çıkıyor? Neden yatmıyor? Çünkü çünkü heh.
Heh. Evet arkadaşlar yattık sonunda.
Güzel. Heh,
Direkt acilen acilen zaman kaybetme. Gitmeden bunları yapayım. Hı. Hı. Evet. Az bekleyin. Evet arkadaşlar geldim. Bir tane bir şey yaptım. Evet buraya havuz yapmayı düşünüyorum. Ama olmaz işte. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar geldim. Reklam çıkmıştı. Evet gidiyoruz. İneceğim burasıydı. Burada biri var. Arkadaşlar burada biri var. Evet. Geldik. Arkadaşlar. Aa, bu benim evim değil. Bu benim evim değil. Benim evim buydu.
Anne okul, okula giderken bana pide yaptığımı bana koy pideyi.
Evet sonunda. Evet.
Evet. Yapamıyorum. Buraya bir tane daha bir şey koymam lazım. Oy, bulamıyorum. Buldum. Evet. Evde bir şey eksik. Of arkadaşlar. Bekleyin. Geldim arkadaşlar. Ben kaydı yeni mi açtım? Boş ver. Ne, evimde bir şey eksik. Bu da benim evim. <laughs> Aa, ben niye yavaşladım ya? Eve gitmem lazım. Ben niye gidemiyorum? Arkadaşlar bana bir şey oldu. Kapıyı kapatalım. Ve arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Herkese bay bay.